bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nda ifadesini bulan demokratik haklarla kitlelerin mücadelesinin gelişmesi için elverişli bir ortam yaratılmıştı. Devrimci fikirler hızla yayılmaya başladı ve on üç Şubat bin dokuz yüz altmış bir'de Türkiye İşçi Partisi kuruldu. Türkiye İşçi Partisi'nin on beş milletvekili çıkardığı bin dokuz yüz altmış beş seçimlerinde Adalet Partisi tek başına iktidara geldi. Ardından C H P yönetimindeki koalisyon hükümetinin başbakanı İsmet İnönü'nün yeni bir dünya kurulur ve Türkiye bu dünyada yerini alır perspektifi A B D emperyalistlerinin koalisyon hükümetine komplosunun zeminini oluşturuyordu. on üç Şubat bin dokuz yüz altmış beş tarihli New York Times A B D'nin planını şöyle özetleyecekti. İnönü hükümetinin düşürülmesine karar verilmiştir. Demirel, Türkiye'nin siyaset ufkunda parlayan bir yıldızdır. bin dokuz yüz altmış sekiz tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de devrimci, anti-emperyalist bir dalga içinde yaşandı. Asya'nın emperyalizme isyan eden halklarının mücadelesi, Paris'ten İstanbul'a kadar pek çok yerde gençlik hareketine ışık tutuyordu. Fikir Kulüpleri Federasyonu ve ardından Dev Genç'te örgütlenen yurtsever gençler, altmış sekiz gençlik hareketlerine Milli Demokratik Devrim Programı'yla önderlik ettiler. Ve Amerikan altıncı filosunun İstanbul'a gelişi. Fakat Türkiye'nin yurtsever gençliği ve halkımız altıncı filonun fiyakasını bozacaktı. Amerikan askerleri sokaklarda kovalanıp Dolmabahçe'de